Yükselen Koç 18 Ocak'taki Oğlak yeni ayında hayatta nasıl bir yere varmak istiyorum sorusunu kendilerine soracaklar. Çünkü bu yeni ay koçların hayatında kariyer, iş, hedefler, görünürlük, itibar alanında çalışıyor. Yani neyi ciddiye alıyorsunuz? O konu daha görünür hale gelecek hayatınızda. Neyi savsaklıyorsanız o daha net kendini gösterecek. Yani bu dönem içten içe şunu hissedebilirsiniz. Ben artık yalnızca koşmak istemiyorum, bir yere varmak istiyorum. Oğlak enerjisi kesinlikle acele ettirmez, sağlamlaştırır. Bu yüzden bu yeni ayda koçlar iş yerinde rol değişikliği, sorumluluk artışı, hedef güncellemesi, ben bunu gerçekten istiyor muyum sorgusu, daha profesyonel, daha planlı bir düzene geçme gibi etkilerle kendini gösterir. Özellikle şimdi yükselen koç doğası çok daha hızlı karar verir ama bu yeni ay hız değil, kalıcılık istiyor. Bunu unutmamalısınız. Bir şeyi başlatabilirsiniz ama bu kez başlatıp bırakmak değil, kesinlikle başlatıp büyütmek de önemli hale gelecek. Yani bu daha önemli. Ve özellikle bu yeni ayı nasıl daha iyi kullanırsınız? Önünüze bir hedef koyun. 3 ay, 6 ay, 1 yıl bunu parçalara bölün ve bu şekilde sistemli çalışın. İyi olmak değil, tutarlı olmak üzerine, yani tutarlı olmak üzerine kesinlikle ilerleyin. Ayaklarınız yere sağlam bassın. Kendinize günlük küçük düzenler kurabilirsiniz. İş planı, zaman yönetimi bu konularda özellikle. Ve sizi yoran şeyleri azaltın. Yani her şeye yetişmeye çalışmayın, seçerek ilerleyin. Ve en önemlisi kendinize şunu Oğlak yeni ayında koçlar, ben nasıl anılmak istiyorum? Cevap bu yeni ayın pusulası kesinlikle. Ve yeni ayın anahtar kelimesi koçlar için şu, yükselen koçlar için ciddiyet. Yani ciddiyet eşittir yük değil, yön olmalı sizin için. Ve ayrıca bu yeni ayda kendi bol şu cümleleri tekrarlayın. Artık hızlı olmak değil, doğru yerde kalıcı olmak istiyorum. Bu yeni ayda kendimi değil, geleceğimi ciddiye alıyorum. Ve yolumu netleştiriyor, gücümü dağıtmıyorum. Koşmak değil, yönümü sağlamlaştırmak niyetindeyim. Ve bu yeni ayda hedeflerime hız değil, yapı ekliyorum. Başlamak kolaydı. Şimdi başladığım işlerin büyütmeyi seçiyorum. Bu yeni ayda koçlar kendilerine bol bol bu cümleleri tekrarlasınlar diyebiliriz.